En tatlı vloglar Bahayo'yla başlar. Evet arkadaşlar, böyle neşeli ve güzel başladığıma bakmayın. Gece saat 2 sularında çok kötü bir şey oldu. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu? Karşıdaki şu duran araba var ya. Abi arabama çarptılar. Yakına gidip çekeceğim zaten. Fotoğraflarını da koyarım. Şimdi <sighs> çekiciyi çağırdık. Kaportacıyı ayarladık. Maalesef arabaya gece saat 2 sularında vuruyorlar. Detaylarını anlatacağım. Şimdi çıkmam lazım. Küçük sanayi var bizim orada. <clears throat> Sağ olsun annemin bir tanıdığı, iş yerinden bir tanıdığı bir müdür. İsmini vermeyeyim. O çok yardımcı oldu çekici konusunda. Çünkü yani pardon, kaportacı konusunda. Çünkü kaportacı bulmak zor. Sağlam kaportacı bulmak zor. İnşallah kendisinin dediğine göre çok sağlam, çok çetrefilli ve güzel bir, çetrefilli demeyeyim de çok güzel bir kaportacıymış kendisi. Şimdi gideceğiz, göreceğiz bakalım. Yani abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Üzücü bir durum ama cana geleceğine mala gelsin abi. Çek bir şey yok. Evet. Görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi araç burada. Şu yol istikametinden gece çarpıyor. Allah'tan direksiyonu sağa kırmışım ki tekerlek sağa kaldırıma doğru çıkmış. Yani bu nasıl bir çarpıştır ki kaldırıma çıkartıyor bu arabayı. Allah kazalardan belalarını korusun. Hani park halindeyken vurdu, vurmuş kaçmış. Gece işte saat 2 sularında telefon çalıyor, kapatıyorum. Telefon çalıyor, kapatıyorum. En son dedim bu kim ya dedim. Bir baktım bu ben de polis. Niye telefonu açmıyorsun? İşte arabanıza vurmuşlar. Gerekli işlemler yapılıyor falan. Çabuk aşağı inin. İndim. Durum vaziyet bu. Yani aralara görüntüler koyarım. Serhat koy kardeşim. <laughs> Aralara görüntüler koyarız. O şekilde. Lan. Evet, şimdi birazdan aşağı ineceğim. Daha yakından çekme fırsatım olursa çekeceğim. Çekiciyi bekliyorum şimdi. Araç bu halde arkadaşlar. Çekici geldi.
Şu hale bak ya. Fena çarpmış. Araç 92 model.
Araba çalışıyor mu? Frene bas sen. Dur, çek. Bas frene. Frene bas. Bas marşı, yürü şimdi. Dur, şunun resimlerini çekeyim, dur. Geldik diye. Al ikiye. Oğlum benzinde vurdurarak çalışıyor. Çek benzine vur. Vurdurmadın ki arabayı sen. Al şunu gaza sen. Ortaya al.
Yummy, bruh, yummy, bruh, yummy, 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 bruh, yummy, bruh, yummy, bruh. Yummy, bruh, yummy, yummy, bruh, yummy, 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 bruh, yummy, yummy, bruh, yummy.